Dağ gibiydiler. Türkiye'nin dört bir yanında büyümüş, yıllarca eğitim görmüş, ardından da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev almışlardı. Azerbaycan'dan yurda dönerken hiç beklenmedik bir anda kaybettik onları. yirmi kahraman askerimizi elim bir olayda yitirdik. yirmisi de elbette ailelerinin göz bebekleriydi. Kimi baba, kimi abi, kimi kardeş, kimi eşti. Acı haber alan aileleri üzüntülerini içlerine gömdüler. Canları yanarak vatan sağ olsun dediler. Şehit evlerindeki ışıklar dün gece acı haberi aldıklarından bu yana bir daha hiç sönmeyecek gibi açık kalacak.
Gürcistan'da düşen Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı askeri kargo uçağında yirmi asker şehit oldu. Onu Merzifon beşinci Ana Jet Üssü'nde görevliydi. Türk bayraklarıyla donatılan baba ocaklarında acı ve gözyaşı vardı. Pilotluk Gökhan Korkmaz'ın çocukluk hayaliydi. Ağustos ayında yarbaylık rütbesini takmıştı. kırk bir yaşındaki şehit evli ve bir çocuk babasıydı. Kendisini beklerken acı haberini alan ailesi yasa boğuldu.
Bu cuma geleceğim demiş. Azerbaycan'a gidiyor. Kargo uçağı kullanan kendisi. Yeni rütbe taktı, yarbay olmuştu.
otuz bir yaşındaki hava pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir Ankaralıydı. Geçen yıl dünya evine giren şehit telefonla görüştüğü babasına Azerbaycan'a göreve gideceğini anlatmıştı.
Oğlum şehit oldu, evladımız gitti ama bu vatan için ben bile gider savaşırım, şehit olurum. Kendisinden de haber aldık zaten. Git, gidiyorum, geliyorum diye. Tüm milletimizin başı sağ olsun.
Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Cem Dolapçı da Ankaralıydı. Evli ve iki çocuk babası şehit için Mamak'ta taziye çadırı kuruldu. Kayseri'de üç eve birden şehit ateşi düştü.
Herkese çok yardımsever davranırdı. Etrafında, binasında ve çevresinde sevilen bir insandı. Çocuklarıyla biz beraber büyüdük.
Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu ve Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan'ın evlerine Türk bayrakları asıldı.
Sürekli yurt dışına gidiyordu. Her zaman bize söylemezdi yani gittiğini. Mesleğine çok meraklıydı. Çok severdi.
Çorumlu Burak İbbi Hava Uçak Bakım Astsubayıydı. beş yıl önce göreve başlayan İbbi köyünün ilk şehidi oldu.
Bekardı zaten, evlenmeyi düşünüyorduk. Nasip karşısına nasip kısmet çıkarsa o da olmadı.
Eskişehir'in şehidi yirmi yedi yaşındaki hava uçak bakım üsteğmeni Emre Mercan daha geçen yıl evlenmişti. Şehadet haberi komutanlar tarafından yakınlarına verildi. Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız Bursalıydı. Kök hücre bağışçısı Şehit Yağız iki yıl önce bir kanser hastasına umut olmuştu. Kazadan sadece saatler önce şehit arkadaşının ölüm yıl dönümü için sosyal medyada paylaşım yaptığı ortaya çıktı.
iki bin yirmi ikide Emre kardeşimiz şehit oldu. Yine aynı bir tarihe denk gelmesi bizler için çok Acı bir e, olay oldu.
Hava Uçak Bakım Astsubayı Akın Karakuş Sakaryalıydı. Azerbaycan'a askeri personeli eğitmek için gitmişti. Şehit Karakuş'un acı haberi baba ocağına kor düşürdü. Kaza haberi Samsun'u da yaktı. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altıok ikinci kez baba olmak için gün sayıyordu. yüz iki yaşındaki dedesi torununun acı haberiyle yıkıldı. Hava Bakım Astsubayı Berkay Karaca yirmi yedi yaşındaydı. Kırklareli'de yaşayan ailesi yasa boğuldu. Taziyeleri emekli uzman çavuş babası kabul etti. Konyalı Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu yirmi beş yaşındaydı. Geride gözü yaşlı bir eş bıraktı. Baba ocağında hüzün hakimdi. Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın'ın şehadet haberi Balıkesir'in Karesi ilçesindeki ailesine ulaştırıldığında acı katlanarak büyüdü. Tekirdağ'da şehidini ağladı. Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut babasıyla konuşup göreve gideceğini söylemişti. Saatler sonra şehadet haberi geldi.
Baba dedi, şu an bavulumu hazırlıyorum dedi. Baba dedi, bayağı da özledi, çocuklar da özlemiş dedi. Herhalde bize sürpriz yapacak Türkiye'ye geldiği zaman. Maalesef çocuğumuzun acı haberini aldık.
Şehit ateşinin düştüğü bir diğer il Bilecik'ti. otuz bir yaşındaki Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Ongan yola çıkmadan hemen önce babasını aramıştı.
Kıyafetlerini giy. Uçakta sis var baba dedi. Uçağımız geldi dedi. Gelince ararım dedi. Gelmedi. Gelmedi oğlum. Gelemedi oğlum. Sen artık bir şehit babasısın. Şehit babası.
Burası Muğla. Üç çocuk babası Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran'ın Milas'taki baba evi Türk bayraklarıyla donatıldı. Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan evli ve iki çocuk babasıydı. Amasya'daki baba ocağında gün boyunca taziyeler kabul edildi. Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Burak Özkan da geride gözü yaşlı bir eş ve iki çocuk bıraktı. Niğde'de yaşadığı mahallede yas vardı. Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce'nin şehadet haberi memleketi Zile'yi de ailesinin yaşadığı İzmir'de yıktı.